Türkiye Cumhuriyeti'nin 6. Başbakanı Şükrü Saraçoğlu 13. ve 14. hükümetleri kurmuştur. 1886 yılında Ödemiş'te doğan Şükrü Saraçoğlu, Saraç Mehmet Tevfik babası olup annesi Şerife Hanım'dır. Ailenin ilk çocuğu olan Saraçoğlu, ilk ve orta eğitimini Ödemiş'te okumuş ve daha sonra İzmir İdadisi'ne girmiştir. Burayı birincilikle bitiren ve sonrasında İstanbul Mektebi Mülkiye'de eğitimine devam eden Saraçoğlu, İzmir Valiliği Mahiyet Memurluğu'na atanmıştır. 1914 yılında kazandığı devlet bursu ile Belçika'ya gitmiş, Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasıyla birlikte İzmir'e dönmüştür. 1915 yılı Mayıs ayında Cenevre Siyasi İlimler Akademisi'nde okumak üzere İsviçre'ye gitmiş, 4 yıl eğitim alarak Osmanlı Devleti'nin haklarını savunmaya başlamıştır. Siyasi hayatına ilk olarak 1923 yılında ikinci dönem İzmir mebusu olarak başlamış, Fethi Okyar hükümetinde Maarif Vekilliği yapmıştır. 1927-1930 yılları arasında İnönü hükümetinde Maliye Vekilliğini üstlenmiştir. Yine Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nı kuran Saraçoğlu, dünya genelinde etkili olan büyük bunalım izlerini azaltmaya çalışmıştır. 7 dönem milletvekilliği yapan Saraçoğlu, Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanlığı, Milli Eğitim Bakanı, Maliye Bakanı, Dışişleri Bakanlığı ve Başbakanlık yapmıştır. Başbakanlık yapan Saraçoğlu, 1953 yılında İstanbul'da hayata gözlerini yumdu.